Olması gereken bu.
Olması gereken bu falan değil. Bin kere söyledim sana Arif.
Yahu öğretmen Atlas benim, oğul Atlas benim. Sen karışma, sana ne oluyor?
Ha, çok iyi oldu hatırlattın. Ben hiç bilmiyordum. Ama sen de birazcık hatırlasan iyi olur. Oğlun olduğunu, iyi bir öğretmen olduğunu bilsen.
Biliyorum ama buna mecburum. Okulda aldığım kararı da seninle tartışacak değilim.
Bunun okulla falan ilgisi yok. Birbirimizi kandırmayalım artık. İkimiz de biliyoruz bunu.
Ya bugüne kadar hangi kararımı seninle tartıştım ben? Hiç. Bunu niye tartışayım? Atlas okuldan atıldı. Çekip gider. Gitmezse de bu eve bir daha adımını dahi atamaz. Atamaz.
Masal.
Kızım. Kızım konuştu. Ah kızım.
Aylin.
Kızım konuştu. Kızım. Kızım konuştu. Kızım, kızım, kızım. Aylin yavrum kalk, kalk, kalk kızım, kalk kızım, kalk kızım.
Aylin kalk. Kalk yavrum kalk. Kalk. Kalk kızım.
Kızım, dur, sakin ol kızım, sakin ol. Yavrum sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kızım, sakin ol kızım, kızım. Sakin ol kızım, sakin ol kızım. Sakin, sakin, sakin. Ah kızım.